12 yıldır Sivas'tayım. Kahramanmaraşlıyım. İlk defa Sivas hizmet görüyor. Eline emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Seni doğuran yetişen anadan babadan Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizinle gurur duyuyoruz. Ben İstanbul'da yaşıyorum ama buraya taşınacağım inşallah.
Evet. İnşallah. Sivaslı hemşerilerime gördüğüm yerde İstanbul'da, Kocaeli'de diyorum ki geri dönün.
Aynen.
Bak şehir güzelleşiyor.
Ben dönüyorum ya. 45 senedir İstanbul'dayım.
Allah razı olsun.
He, ben
Ya dönün, şehrimiz güzel, huzurlu, sakin, temiz.
Sizin gibi de başkanımız olduğu müddetçe.
Allah razı olsun.
Biz vardı burada. 4 gündür biz buradayız. Sivas çok beğendik. Özellikle yani temizlik olsun, şey olsun.
Temizlik bizim kırmızı çizgilerden birisi.
Aa, çok temiz. Ben zaten paylaştım.
<laughs> Allah razı olsun.
Bu arkadaşlarıma da attım. Şuradaki Millet Bahçesi'ndeki tuvaletler vardı.
Evet.
Herkese açık olan, ücretsiz olan.
Doğru, ücretsiz.
Onun fotoğrafını attım. Dedim ki ne kadar temiz bak, halka açık olan bir yer bu kadar temizse gerisi siz düşünün dedim.
Ama şehrimizin insanı da dikkat ediyor.
Ediyor evet.
Başkanım şu suyu müsrif kullananlara ceza yazın. Yazın yani
Size şunu söyleyeyim, inan yazıyoruz.
inan.
Hatta evlerde, iş yerlerinde kaçak su kullananlar var ya, 150-150 bin kesiyorum cezalar.
Başkanım çok.
Başkanım biz sizden çok memnunuz. Sizi de çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Gençlerinizin önünü açmanızdan, gençler için yaptığınız projelerden. Hani ben kendi gençliğim adına ve söylüyorum bunu. Biz sizden çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Gölgelik yer.
Sağ olun başkanım. Sayenizde.
<laughs> Allah razı olsun.
Sizden de başkanım.
Hadi görüşürüz. Hadi çok sağ ol.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Vallahi şunu söyleyeyim, ben de çok makamda oturan biri değilim.
Başkanım. Olsun abi.
Sürekli dışarıdayım, o yüzden sık görüyorsunuz.
Ne güzel abi ya.
Öyle olmak zorunda.
Vallahi biz senden memnun.
Belediye başkanı dışarıda olacak.
Memnunuz abi biz senden ya.